Daha fazla çalışacağız, daha fazla üreteceğiz.
Özel kılan şehit mühendis Zahide Güçlü Ekici'nin bu projede yer almasıdır.
Zahide'nin geçmişte hep istediği gibi aslında Türkiye'deki üniversitelerden, Anadolu'daki üniversitelerden doğru eğitimlerle kendilerini geliştirdikleri zaman nerelere gelebildiklerini göstermekti. Onun gerçekten bir örnek olması, özellikle evet bütün mühendislere, bütün Türk mühendislere örnek olması ama özellikle kız çocuklarının neler yapabileceğini göstermesi.
Zahide gibi mühendisler sayesinde şu anda 3 tane helikopterimiz Gökbey'im jandarma envanterinde uçmaya başladı.
Şehidimizle aynı sıraları paylaşmış ve hali hazırda aynı bölümde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Bizler de Zahide'nin bize açtığı yolda nice öğrenciler yetiştirmek amacıyla böyle bir amfi açarak bu yolu devam ettirmek istedik.
Şehidimizin okuldan mezun olması oldukça gurur verici. Adının amfiye verilmesi de birçok kadın mühendis için örnek oluşturacaktır. Bizler de onun gibi ülkemiz için faydalı projeler geliştirmek istiyoruz.
Bizler de geleceğin mühendisleri olarak onun gösterdiği yolda var gücümüzle çalışacağız.